Milli mücadelenin en zor günleriydi. Devleti Ali Osman zevale uğramış, Kafkaslardan Çanakkale'ye, Galiçya'dan Filistin cephesine varlık mücadelesi veriyordu. Tam yüz yıl önce. Bugün bizim üzerimize farklı şekil ve yöntemlerle gelen Haçlı terör örgütü o gün yedi düvel bir araya gelmiş, yetmiş düvel olmuş ve her cephede Devleti Ali Osman'a adeta kan kusturmaya çalışıyordu. Kuvvayi Milliye halkı Anadolu'da örgütlemeye ve direniş grupları oluşturmaya çalışıyordu. Tam da o günlerde il il Kuvvayi Milliye ruhunu diri ve canlı tutmak için bir araya gelenler il il düşmana karşı mukavemet göstermesi için milleti örgütlüyordu. Burdur'dan çıkmıştı İtalyan. Eskişehir'de İngiliz hegemonyasının ayak sesleri duyuluyordu. Ali Fuat Cebesoy, Garp Cephesi komutanı. Biz Anadolu'yu örgütlemeye gayret ederken Afyonkarahisar üzerinden Isparta'da bir heyecanı, bir gayreti duyduğumuzda şok olduk. İki sarıklı mücahit Isparta'da biz daha harekete geçmeden direnişi örgütlemiş ve kurduğu demir alayıyla, adını verdikleri demir alaylarıyla İtalyan işgal kuvvetlerini bekliyordu. Hazin bir hikayedir ki dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedi'de, yani bundan tam on gün sonra yüz ikinci yılında Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, Filistin topraklarına veda edişimizin üzerinden tam yüz iki yıl geçti. Biz altı yüz otuz altıda Hazreti Ömer'in Kudüs'ü gelip aldığı tarihten itibaren Mescid-i Aksa'ya hiç bu kadar hasret kalmadık kardeşlerim.
Ara sıra Filistin topraklarında Kudüs-ü Şerif el değiştirdi. Haçlılar geldi. bin doksan dokuz yılında bir on beş Temmuz gününde Haçlılar Kudüs-ü Şerif'i işgal etmişlerdi. O gün Kubbetüs Sahra'nın tepesine altından bir haç dikti Haçlı. Mervan Mescidini ahır yaptı Haçlı. Kıble Mescidini tapınak şövalyeleri karargah haline getirdiler. Dedi ki oğul, Devlet-i Ali Osman dokuz Aralık bin dokuz yüz on yedi yılında zevale uğrayarak Kudüs-ü Şerif'i ve Mescid-i Aksa'yı İngiliz işgal manda yönetimine terk ettiğinde ardında yağma olmasın diye bıraktığı Artçı Birliği'nin komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan'ım ben. Baba, bin dokuz yüz on yedi nere, bin dokuz yüz yetmiş nere? Allah aşkına sen niye gitmedin vatana? Dedi ki oğul, nasıl gideyim? Ben ocağıma döndüğümde anam bana demez miydi Hasan? Hangi yüzle Mescid-i Aksa'yı terk ettin de geldin Hasan? Babam yüzüme tükürmez miydi? Yusuf Aleyhisselam'ın kokusu, Yakup Aleyhisselam'ın gözyaşı, Meryem annemizin sokaklarında yürüdüğü, İsa Aleyhisselam'ın beşiği, Selahaddin Yusuf Eyyubi Hazretlerinin uykusuz gecelerinin rüyası, dedem Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretlerinin uğruna tahtını feda ettiği davası, Resul'ün miracını nasıl terk ettin de geldin, küffara nasıl bıraktın Hasan? Gidemedim oğul, gidemedim. O anlattı, ben dinledim, o sordu, ben anlattım. Sonra dedim baba biz gidiyoruz, var mıdır bir emanetin? Dedi ki oğul, yolun Tokat sancağına avdet ettiğinde bize Artçı Birliği'nin başında görevde kalma talimatını veren ön kol ağası Musa Efendi'yi bul. Ona de ki bana gönül komasın. Ben yirminci Kolordu, otuz altıncı Tabur, sekizinci Bölük, on birinci Ağır Makineli Tüfek Takım Komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan hala nöbetinin başında, tekmilim tamamdır komutanım de.
Tevrat'ta şöyle yazar: Ey Kudüs, seni unutursam kalbim kurusun, sağ elim hünerini kaybetsin. Tüm Kudüs şehitleri için, Allah rızası için El Fatiha.